Merhaba sevgili dostlarım. Hepimizin başı sağ olsun öncelikle. Kahramanlarımız için Allah'tan rahmet dilemekten başka bir şey de elimizden gelmiyor maalesef. Videoları genelde daha neşeli, daha böyle yüksek enerjili açmayı özellikle özen gösteriyorum ama bu sefer öyle olamadı. Umarım bir daha da olmaz, hani öyle diyelim en azından. Maalesef evet, hem Oğlak yeni ayında hem özellikle astrolojik olarak buraya baktığımız vakit Mars'ın konumuyla alakalı gökyüzünde bir durum vardı. Mars'ın Oğlak Burcu'ndaki yolculuğuyla ilgili hazırladığım videoda da bahsettim orada. Mars'ın normalde Jüpiter'le çok güzel destekleyici açı var ama maalesef ülkemiz için burada tehlikeli gördüğüm bir durum vardı. Transit Mars haritamızdaki ülkemizin natal Mars'ıyla kare açıdaydı. Maalesef Jüpiter'in de buradaki kötü desteğiyle birlikte, çünkü Jüpiter'in konumu da Mars'ımıza maalesef yüz ellilik açıdaydı. Diğer göstergeler de vardı bununla ilgili. Çok da önemli değil belki de bunları konuşmak ama bu sefer de gerçekten saat gibi işledi. Astrolojik konum, gezegensel konum. Ee, diyecek çok da bir şey yok. Ee, umarım sadece bu son olur. Ee, daha güzel günlere uyanalım çok isterim. Ee, şimdi biz bu videoda hafta sonunu konuşacağız. on üç ve on dört Ocak Cumartesi ve Pazar günü konuşacağız. Dünkü videomda da aslında uyarıyı yapmıştım. Özellikle cumartesi gününe dikkat edin. Cumartesi pek güzel görünmüyor diye söylemiştim. Tam da saatler cumartesi geçtiğinde kötü bir haber geldi. Şimdi cumartesi ile ilgili neden ben sevmedim cumartesi? Bu konuda sizi de uyarmak istiyorum. Belki şu anda uyuyanlar bu videoda sabah izleyecek olanlar için bir uyarı olsun. Şöyle birkaç zorlayıcı görünüm var gökyüzünde. Öncelikle Merkür'le başlayalım. Merkür zaten uzun zamandır hem retro yaptı, retroyu bitirdi ama bitirdiğinde de etkisini, o retro etkisini bitirmedi. Neden? Çünkü Neptün'e hep kare açıdaydı. Artık bu cumartesi son ama bu zorlayıcı etkinin sonu diyebilirim. Fakat cumartesi de tam böyle bize son goller atabilir. Buraya çok dikkat etmek lazım. Merkür Yay burcunun son derecesinde olacak. Dolayısıyla biz buraya hani anaretik derece denir astrolojide buna. Son derece çok krizli, plütonik bir enerjiyle birlikte çalışır. Bu yüzden gün boyunca aslında Merkür'ün bize anlattığı konularda, yani nedir bu konular? İletişim gezegeni olduğu için iletişimle bağlı her konuyla alakalı E, tetikte olmamız lazım ve dikkatli olmamız gerekiyor. Zira burada e, manipülatif bir takım olaylar yaşanabilir. E, manipülasyonlara, çeşitli manipülasyonlara e, has, yani böyle açık olabiliriz. Bir hassasiyet oluşabilir. E, aldanma, aldatılma, dolandırıcılık, hırsızlıklar, e, böyle e, temiz olmayan, kötü niyetli durumlar olabilir. Özellikle burada hani bir imza atmanız gerekiyorsa bu cumartesi günü bir anlaşma, sözleşme yapmanız e, gerekiyorsa, mecbursanız eğer bugün mutlaka bunu yapmak mecburiyetindeyseniz lütfen çok dikkat edin, bütün maddeleri gözden geçirin. Sağlamlaştırmaya çalışın kendinizi mümkün olduğunca, bu konuda uyarmak istedim. Merkür bizim e, sadece iletişim değil aslında, e, bizim zihin dünyamızla da alakalı, karar verme mekanizmamızla da çok alakalı. Dolayısıyla çok yanlış kararlar verme ihtimali olabilir, yüksek de olabilir. O yüzden çok belki de hani e, önemli kararlar, hani e, elzem değilse, çok mecbur değilseniz cumartesi günü çok majör kararlarınızı vermeyin demek istiyorum. Pazar gününden itibaren en azından Merkür'le bağlantılı olarak daha e, güzel bir enerji söz konusu olacaktır. O yüzden cumartesi bir şekilde böyle e, güvenli bir şekilde geçirmeye çalışmamız gerekiyor sevgili dostlarım. Sadece Merkür'le değil sınırlı bu konu maalesef. Aynı zamanda e, sabah saatlerde özellikle Ayın Uranüs'le bir karesi e, var ki bu maalesef kötü e, kötü sürprizleri anlatır. Beklenmedik <clears throat> gelişmelere e, uyanabiliriz. E, sabah erken saatlerinden itibaren şaşırtıcı, bizi böyle e, zor duruma e, sokan açıkçası e, konularla yüz yüze gelebiliriz. Buna karşı dikkatli olmak lazım ve e, günün geneli için zaten çok verimli bir gün olmayacağını söylemek zorundayım. E, neden? Çünkü ay boşlukta olacak. Çok da uzun süre boyunca boşlukta olacak. Ben önce saati vereyim size. on iki elli sekizden itibaren, hani yuvarlayalım saat bir diyelim. E, birden itibaren ne zamana kadar biliyor musunuz? Bir kere günü tamamen boşlukta tamamlıyoruz. Ta pazar sabahına kadar. Pazar sabahına kadar bakın ay boşlukta olacak. Yeniden saat vereyim. on iki elli sekiz ile bir sonraki pazar sabahı sıfır altı yirmi sekize kadar ay boşlukta olacak. Peki bu ne demek? Biliyorsunuz YouTube kanalımda bununla ilgili özel bir videom var. Çok önceden yapmıştım ama hala izlememiş olan varsa ben izlemenizi tavsiye ederim sevgili dostlarım. Neden? Çünkü hani astrolojide hiçbir şey bilmeseniz bile bu ay boşlukta kavramını en azından bilirseniz bakın günlerinizi, zamanınızı çok daha verimli kullanma şansına sahip olabilirsiniz.
Ay boşlukta takvimini ben her yıl çıkartırım ve benim web sitemde yer alıyor. Dolayısıyla astralina nokta com benim web sitem, bilmeyenler için söyleyeyim. Ee, web sitemde ay boşlukta takvimini takip edebilirsiniz. Peki ay boşlukta nedir ve bizi nasıl etkiler? Tam da bu isimli videomu lütfen YouTube kanalımda izleyin. Link vermeyeceğim burada. E, gerek yok, hani ara ara hatırlatıyorum ama bu sefer gerçekten çok uzun süre boşlukta kalacak ay. Şimdi genelde şöyle bir özet geçeyim. Genelde ay iki buçuk günde bir, bir burcunun şeyini tamamlar, yolculuğunu tamamlar aslında ve iki buçuk günde bir boşluğa düşer genellikle. Fakat bazen bu boşluktaki hali ancak bir iki dakika bile olabiliyor. O kadar kısa bile olabiliyor. Birkaç dakikayla bizi çok fazla etkilemez bu durum. Ancak tam da bugün, hani cumartesi günü olduğu gibi ay çok uzun saatler boyunca boşlukta kalır. Bakın ben tekrar saati vereyim size. on iki elli sekizden itibaren öğlen on iki elli sekiz. Bir sonraki sabah pazar sabahına kadar sıfır altı yirmi sekize kadar ay boşlukta olacak ve bu sefer bu boşluktaki hali bizi gerçekten çok etkileyecek. Peki nasıl etkiliyor bizi ay boşlukta? Öncelikle şunu söylemem lazım. Yeni başlangıçlar için hiç uygun bir zaman değildir. Başladığımız, yeni başladığımız işler burada sürüncemede kalabilir, engellerle karşılaşabiliriz. Havada süzülür, geçer, böyle kendiliğinden ilerler işler ama burada biraz da kadersel ilerler. Ee, genellikle çok istediğimiz bir şey değildir bu kadersel ilerlemesi e, işlerin. Çünkü biraz işlerimizi biz kontrol altında tutmak isteriz, değil mi? E, dolayısıyla özellikle çok emek verdiysek bir şeye, bunun böyle kendiliğinden havada süzülmesi çok e, doğru bir şey olmaz e, ve daha verimli olmasını istiyorsak birazcık da o kontrolü elimize almamız gerekiyor diye düşünüyorum. E, bunun dışında çok önemli işlerinizi de bu zaman dilimine bırakmazsak iyi ederiz. Çünkü dediğim gibi gidişat çok belirsiz oluyor ay boşluktayken. E, neler yapılabilir? Mesela bu cumartesi günü madem bu kadar uzun zaman ay boşlukta kalacak, neler yapabiliriz? Bir kere dinlenebiliriz. Dinlenmek için gerçekten e, biçilmiş kaftan, hatta ben açıkçası öyle düşünüyorum. Gökyüzü biraz e, bize bir mola zamanı veriyor aslında ay boşluktayken. E, çok mecbur değilsek, böyle önemli majör işlerle uğraşmaya mecbur değilsek bence bu cumartesi günü yapabileceğimiz en iyi şey dinlenmek dostlarım. Peki bir şeyler yapmamız gerekiyorsa o zaman şöyle, Daha önce başladığınız ama bitirmediğiniz, bir türlü bitiremediğiniz, hani bir türlü işte o işin henüz zamanı gelmedi, bir kenara koyduk, şu anda benim vaktim yok bu işi tamamlamak için ama bir ara vaktim olduğunda ben bu işle ilgileneceğim dediğimiz tarzda işler için tam da doğru zaman. Dolayısıyla bu cumartesi gününü iyi kullanmak istiyorsanız eğer, daha önce başladığınız ve bir türlü bitiremediğiniz işleri tamamlayabilirsiniz, bitirmeye çalışabilirsiniz, bir düzen oluşturabilirsiniz. Bu arada hani ev, evde temizlik yapmak için de aslında uygun bir zaman diyebilirim. Hani özellikle böyle şey temizlik, hani günlük temizlik değil de vardır ya böyle işte ne bileyim bir portmanto duruyordur, bir türlü ona zaman gelmiyordur, çok karışık haldedir artık. Ee, diyoruz ki işte bir ara zamanım olduğunda ben bakacağım o dolaba, o gardırobu bir e, eleyeceğim, bir eleme yapacağım, bir düzenleme yapacağım dediğimiz hani tarzda işleri mesela e, bu cumartesi günü yaparsak çok da şahane olabilir sevgili dostlarım. Peki cumartesi bu şekilde. Pazar günü gökyüzü nasıl diye sorarsanız eğer, pazar günü daha güzel bir enerji var gökyüzünde ama yine de pazarın e, ikinci yarısında daha iyi bir enerji var. Onu söyleyeyim. Pazar sabah e, neler var? Ay Balık burcuna geçmiş olacak ve burada öğlene doğru Satürn'le kavuşum içerisinde olacak. Burada maalesef hem e, balıktaki ay bizi çok hassas yapabilir, duygusal yapabilir. Biraz böyle geçmişi e, biraz hatırlayabiliriz, hatıralar sarabilir bizi, böyle nostaljik bir havaya bürünebiliriz. Biraz böyle efkar duygusu bizi sarabilir. Özellikle sabah saatlerde. Ee, öğlen saatlerde de o Satürn'le Satürn kavuşumuyla birlikte e, kendimizi yalnız, sevilmiyormuş gibi hissedebiliriz. Biraz zorlayıcı bir zaman açıkçası, onu söyleyeyim. Ee, burada bazı sorumluluklar almak durumunda kalabiliriz. Çok istemeden açıkçası mecbur kalabiliriz bazı şeylere. Bu anlamda çok kolay bir zaman dilimi değil. Ancak öğleden sonra gökyüzü biraz açılıyor ve daha pozitif enerjiler ortaya çıkmaya başlıyor. Nedir bunlar? Öncelikle Merkür Oğlak Burcu'na geçiş yapacak. Merkür Oğlak Burcu'ndaki etkisiyle ilgili ben bir video hazırlamıştım zaten sizin için. YouTube kanalımda yayınladım. Çok önceden aslında bunun linkini paylaşırım. Yarın filan paylaşırım. Yeniden hatırlatırım size. Eğer izlemediyseniz izleyin mutlaka, çünkü orada bazı tarihleri veriyorum. Daha ta Merkür Retrosu'ndan önce paylaşmıştım bu videoyu sizinle. Dolayısıyla güzel olur. Yeniden izlerseniz de iyi olur. Sizin için faydalı olabilir. Çünkü burada Oğlak'tayken çok güzel açılar kuracak Merkür. Özellikle e, bazı fırsatları bize sunacak. O hangi tarihlerde o fırsatları sunuyor, o videodan izleyebilirsiniz sevgili dostlarım. Genel anlamda Merkür'ün Oğlak Burcu'na geçmesiyle birlikte o uzun zamandır Neptün karesinden sonra zihin, zihnimiz artık çok şükür en sonunda netleşmeye başlayacak. Önümüzü daha net görmeye başlayacağız. Dolayısıyla işte yapılacak olan işleri vesaire çok daha kolay planlamaya başlayacağız. Ee, görüşmeleri vesaire yapılması gereken şeyler her neyse bütün bunlarla e, daha verimli bir şekilde daha güzel planlamalar e, yapıyor olacağız. E, artık pazar gününden itibaren bunu söyleyebilirim. Bununla birlikte öğleden sonra ve akşam saatlerde Ay Jüpiter'le ve Mars'la güzel açılarda olacak. Bu da bizi neye getiriyor biliyor musunuz? Aslında hareketlendirecek bizi. Pazar günü özellikle böyle öğleden sonra akşamüstü vesaire daha enerjik, daha canlı, daha cesur, daha atılgan hissedeceğiz. Ve gerçekten de sadece hissetmekle kalmayıp böyle arı gibi olacağız. Çok daha hareketli olacağız ve birçok işi de halledebileceğiz aslında. Verimli bir akşam olabilir pazar akşamı. Bu şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. Evet sevgili dostlarım, on üç on dört Ocak Cumartesi ve Pazar gününü konuştuk sizinle. Cumartesi günü hiç güzel görünmüyor maalesef. Verimli de görünmüyor. Ay boşlukta günün tamamında neredeyse ve zorlayıcı açılar da var sabah saatlerde. Lütfen dikkat edin cumartesiye. Pazar günü daha iyi. Özellikle öğleden sonra daha iyi diyebilirim. Akşamüstü hatta bayağı şeyler halledebiliriz. Buraları güzel kullanalım derim sevgili dostlarım. Umarım hafta sonunuz güzel geçer. Ee, ay bu kadar boşlukta olduğuna göre cumartesi günü e, ben olsam yerinizde e, dinlenirim bol bol. Benim için çok mümkün olamayacak bu arada ama e, size tavsiye ediyorum. Gerçekten e, arada bir güzel dinlenmeye ihtiyacımız oluyor. E, bu şekilde zamanı bu şekilde kullanırsak daha güzel olabilir. Hafta sonunuz çok güzel geçsin ve ne zaman pazar akşamı yeniden görüşmek dileğimle. Sevgiyle kalın.